Arkadaşlar, evinizin banyosundaki su bataryası kolundan bozuldu yahut bir şey oldu, bir şekilde su kaçırıyor. Genelde şu parça bozuluyor, contası falan bozuluyor genelde, sertleşiyor önce. İçindeki pislikler, işte kireçlenme falan. Bundan dolayı arıza veriyor, sıkışıyor. Kolu kaldırırken şu plastiği kırılıyor. Bunu bataryayı iyi bir şey almaya kalkarsan üç bin lira civarı. Fakat bunu, şu parçayı ve tamir takımını aldığın zaman doksan yüz yirmi lira civarı bir masrafınız oluyor. Geri kalan sizin işçiliğinize kalmış. Eski parçayı çıkardım, yeni parçayı taktım. Biraz zor geliyor. Şu uç kısımlarını doğru oturttuktan sonra biraz ucu sivri olmayan bir tornavidayla hafif bir çekişlerseniz aşağı doğru basar, içine geçer. Geçtikten sonra şöyle bir dişli var. Bunu sıkıştıran. Bunu takıyorsunuz. Bunu diş atlatmadan doğru bir şekilde takmanız gerekiyor. Yani diş atlatırsanız nanay. Ben şu anda taktım. Eminim yani diş atlamadığına. Şimdi sıkmaya kaçırdı. Şöyle elle biraz zorlayayım. Evet, elle tuttu. Daha sonra sıkıyorum. Yalama yapmadan olabildiğince sıkıyoruz. Ben sıktım şu anda. Yeterli olduğunu düşünüyorum ama ee, yine de emin olmak için biraz daha zorlayacağım. Yalama yapmadan. Şu diş ince, kırılma riski var. Şöyle biraz daha deneyeyim. Yalnız bu parçayı söktükten sonra içini iyice temizlemeniz gerekiyor. Kireç sökücü, e, kireç sökücü porçöz ile üstünün içine biraz bekliyoruz sıcak suda. Daha sonra bulaşık teliyle içini ovuşturmanız